Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ın üçüncü bölümünü açtık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte burada yapacağımız şeyler var. Dördüncü gündeyiz. Tamamdır. Şimdi bunlar... Aa, Dali'nin kostümü çıkacakmış altı gün sonra. Okey. Şimdi karakterlerimiz burada. yirmi beş tane var. Dükkana bir bakalım. Evet, dükkanlarda neler var? Bir tane. Bir tane ücretsiz varmış. Arkadaşlar çok kasıyorlar. Evet. Arkadaşlar hatta dükkanda da bu karakterlerle savaşabilirsiniz. Ben böyle vurdum. Ya yeter lan. Mesela ben... Neyse. Boş ver arkadaşlar, ben şey seçeceğim. Tabii ki şeysi. Şeysi değil bence. El Primo. El Primo'yu severim. Çift hesaplaşma. Çift. Başla. Hadi girelim bakalım sırada ne varmış.
Punch, punch, punch.
Kola mı? Oğlum adam oyuncunun adını kola vermiş. Lan yine internet kasıyor. He. Oğlum helal olsun lan. Bir de şey. Oğlum sen ne kadar prosun. Hadi gel Allah. Vuralım. Ben oğlum ben yumrukçuyum. Hadi yok var. Benim dokuz yüz. Aa, boğa geliyor. Oha Bruce. Gel lan. Poco. Noob. Tamam hadi gidelim beraber. Ayı terk ederek. on üç olduk da çok iyi. Aa. Bu. Ne? Yes. Kazandık. Oğlum ben sadece bir tane öldürmüşüm. O da dört tane öldürmüşüm.
El campeón.
Aha Ender geldi. De. Tesaslı mı? Ne demek? He.
Mythic.
El Primo mu geldi sadece? Hmm, yine lazım olan şeyler geldi. Oo, yine Poco aldık. İşte bu. Arkadaş, aa süper ender açılıyor. Savaş. Şak. <coughs> Arkadaşlar aslında ben birazcık. Neyse. Bakalım Poco gelmiş. Bunu seçelim çünkü bu bir seviye olduğu için Poco'yu seçeceğim. Poco ile oynayacağım. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Arkadaşlar şu an ilk defa Poco aldım. <laughs> Her video çektiğimde karakter alıyorum oğlum, ne kadar saçma. İlk defa öyle bir şey görüyorum la. Kevin mi? Kevin. Lan sen Amerikan mısın? Aa adam da oyun kasıyor. Kevin nereye bakıyorsun? Kevin lan Kevin, ne Kevin'i? Jack geliyor Jack. Lan gelsene lan. Anana. La oğlum ben ne kadar noob'um. Lan kaç kaç. Heh. Saklan orada, saklan saklan. Gidi zekalı. Aa, aa, aa. Oğlum seni gördüler bak, orada durma bak. Oğlum orada durma, yemin ediyorum. Git lan. Oğlum ben nereye saldırıyorum? Hadi beraber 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 çok iyi. Kendimi de kollayacağım. Ha sen git. Hesaplaşma. Bunlar. Çok. Oğlum ben kaç. Ya ben niye bir iki, aa iki kişi öldürmüşüm. Artı dokuz kupa almışım. Çok iyi. Arkadaşlar on dakika sonra reklamlara gireceğiz. Şimdi yine şu şey mi? Aa, biraz önce buna bakmadık. Aa. Tamam şimdi yine şeye mi bakacağız ya? Üf, yine kasan şeye geldik. Ne istiyorsun lan dükkan? Hangi şu çeşit? Bu mu lan sadece? Güç puanı yükseltmiş. Güç çeşitmiş. Yani çıkalım şimdi Jessie'yi seçelim.
Time to get constructive.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. altı dakikamız oldu. Lan. Sen nereye kapayım? Bu senin adın ne lan, ne kadar saçma isim varmış neyse. O parayı seversin he, bak. Bak kafasında da para sallanıyor la. Gördüm lan seni, git lan. Ananı. Aa, küfür etmemem lazım. Çok. Oğlum ben. Oğlum sana helal olsun lan. Ne yaptın lan az önce oraya başına mı attın? Bak şey, bak orada. Jack var. Heh. Lan çok iyi oynuyoruz. Beni bir bekler misin? Aa bak orada. Aa bak onları da ben öldürdüm. Üç kişi kalmış. Aa El Primo. Bu ne lan? Love move move Vun mu? Lan ne dedin lan? Aa, aa iki kişi. Ben El Primo'yu öldüreyim. Ben mi öldürdüm lan az önce? Vallahi ben öldürmüşüm. Vay ikimiz de aynı anda kişi öldürmüş. dört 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 artı dört sekiz yani. Bu dört, bu da dört. Görevler yeni. Ne? İstemiyorum. Hmm, ne yapsak? Dükkana girmeyeceğim. Neyse dükkana gireyim. Ana sekiz dakikam var. Çabuk durdur. Arkadaşlar şimdi bu bu karakterlerle nasıl savaşa giriyoruz? İlk önce istediğiniz buna geliyorsunuz. Dene diyorsunuz arkadaşlar, orada araştırma maçı var. Ve orada maç seçecekler. Ondan sonra oynayacaksınız. Ya yine savaş topu mu geldi ya? Vallahi. Vallahi hiç savaş topu geldi. Görüyor musun? Lan nasıl ses lan o? Arkadaş ana lan hadi öldü. Neyse dokuz dakika. Arkadaşlar ben kaleciyim. Allah. Rıza'ya geliyor, boş oldu. Ben burada beklemeyeceğim. Heh, aferin, götürün onu. Götürün onu. Gidin lan. Oğlum gidin.
Ben öleceğim. Öldüm. Zaten dokuz otuz bot bir mi? Ne demek? Ya bismillah ya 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 bismillah. Nereye? Yavrum bir git git Allah aşkına bir git. Yemin ediyorum. Sen de bir git lan. Oğlum ona vursana. Oğlum niye ağlıyorsun lan? Allah on dakika olmuş. Evet arkadaşlar, reklamlardan sonra hoşça kalın ve bay bay. Bunlar birbirini hoppa. Lan
Hepimiz hayran olduk yumuşak lezzetine. Seviyorsak sebebi çok. Sütaş süzme gibisi yok.
Sütaş Süzme, yediden yetmişe Türkiye'nin en sevdiği peynir lezzeti.
Seviyorsak sebebi çok. Sütaş süzme gibisi yok. Kumsalda mı giysem bundan ya da sokakta giysem şundan, yakışıyor çok bana. Da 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 Dayman. Hepsi şık, hepsi moda. Aklım kalıyor illa. Benim tarzım burada. Dayman, Dayman, Dayman. Hepsi şık, hepsi moda. Aklım kalıyor illa. Benim tarzım burada. Dayman, Dayman, Dayman.
Yarışmamıza hoş geldiniz. Karşınızda Anne Pompom.
Deterjanın temizliğiyle kağıt havlunun pratikliği artık bir arada. Deterjanlı temizlik kağıdıyla Familia. Islat, köpürt, temizle, kirler çöpe.
Familya'dan Türkiye'de bir ilk deterjanlı temizlik kağıdını ıslat, köpürt, temizle, at. Mutfak, banyo, cam, ayna. Nereyi temizlemek lazımsa Familia.
Haydi sil Türkiye. Defalarca kullanılan temizlik bezlerini hijyenik bulmayanlara Familya'dan kullan at deterjanlı temizlik kağıdı.
Güneş bedava, bulut bedava, gülmek, coşmak yaz bedava.